Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımızda otelcilik alanında faaliyetlerini gösteren Sabahattin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sabahattin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ee, hanımefendi bu sektörde iki bin on beş yılında başladık turizme. E, bu gördüğünüz yer evimizdi bizim. Bunu turizme açtık. E, gördüğünüz gibi burası on yedi odadan mevcut. E, otuz sekiz kapasite, misafir kapasitemiz var. E, gördüğünüz gibi şurası Kuşadası Körfezi.
Evet, gerçekten manzaranız çok güzel. E, butik bir otel ama çok büyük bir otel.
Evet.
Buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir? Çok güzel odalar gördük biz. Bizleri de misafir ettiniz ayrıca. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz daha detaylı bahsetmenizi isterim ben bu güzel yere. Ev olarak yapmışsınız ama turizmi açmanız gerçekten çok iyi olmuş.
Teşekkür ederim. Ee, gelen misafirlerimizi gördüğünüz gibi on yedi odamız var. Orada ağırlıyoruz. Ee, ön bölümde restorantımız var. Ee, kapasite tabii dışarıdan da misafirlerimiz geliyor. Yaklaşık iki yüz kapasitemiz var misafir ağırlayacak. Ee, kahvaltı ve yemek konusunda gayet iyiyiz yani mutfak iyidir. Ee, bulunduğumuz bölge e, sağlık turizmine çok faydalı. E, termal bir bölge. E, oksijen, iyotlu hava burada müthiş yani. Gördüğünüz gibi Samsun Dağları var burada arkamızda. Onun eteğindeyiz. Yani yeşil doğanın içinde iç içeyiz yani.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Diğer firmalardan ayıran farkımız bizim. E, burası ormanın içinde. Gördüğünüz gibi manzara süper, e, hava temiz. Bizler çok iyiyiz bu konuda gelen misafirlerimize karşı. E, farkımız bu.
Kesinlikle bence de bu doğanın içerisinde olması en büyük farklardan biri.
Evet, evet.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Sizlere ulaşabilmeleri için bir sosyal medya hesabınız var mıdır?
Instagram hesabımız var. E, Stonecastle sıfır dokuz. Orada gerekli bilgilerimiz var, telefonlarımız var. Oradan bize misafirlerimiz ulaşabilir.
Evet, gerçekten Sabahattin Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Herkesin bir gün buraya yolunun düşmesini bekliyoruz. Çünkü hem sağlık açısından olsun hem de rahat konaklayabileceğiniz bir mekan açısından burayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.